Pınar Kartal geliyor. Merhaba, buyurun. Evet Pınar Hanım, hoş geldiniz.
Evet Pınar göründüğü üzere oyuncu, Haliç Üniversitesi Konservatuvar.
Göründüğü üzere mi?
Yani birazcık benzediğimi söylüyorlar. <laughs> Oyuncuya çok benziyormuşum. Nasıl bir şey bilmiyorum.
Peki, buyurun efendim.
Haliç Üniversitesi Konservatuvar Tiyatro Bölümü mezunuyum. Hatta sizinle daha önceden bir dizide figürasyon olarak gelmiştim ve oynamadan gitmiştim.
Öyle mi? Hangi diziydi?
Nurgül Yeşilçay ile beraber bir dizi vardı.
Aşk ve Ceza.
Evet, oydu.
ATV'deydi o zaman.
Aynen öyle.
Evet.
Ama şimdi kendi uzun metraj sinema filmimi çektim. Oynadım ve birçok dizilerde yer aldım ve şimdi mutlulukla ATV ekibinde bu güzel yarışmaya konuk oldum. Çok teşekkürler.
Şahane efendim. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Başka bir şeyler söylemek ister misiniz?
Başka aynı zamanda yönetim bilişim sistemleri açıktan okumaya devam ediyorum. Babam elektrik teknisyeni ve elektrikle ilgili bilgilerimi de artırmak için çaba sarf ediyorum.
Neden?
Her ne kadar erkek mesleği olsa da, çünkü hani işin içinde biraz endüvi, bobinaj, sargı, o bu şu bunlar farklı şeyler, teknik konular yer alıyor. Onlarla ilgili.
Yani onlar olunca siz de ilgilenmek istediniz mi?
Evet. Evet, yani tiyatrodan bambaşka meslekler.
Ha, ilgi alanınız içerisinde.
Evet, evet, aynen öyle.
Peki efendim. Kimlerle beraber geldiniz?
Annem var, kardeşim var.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba efendim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Murat Bey?
Sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun.
Yeni Gül ismim. Başarılar diliyorum. Kızıma heyecanla fazla konuşamadım. Bol şans diliyorum. Onu çok seviyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhabalar, Duygu benim ismim de. Öğretmenim ben de. Ablamı ben teşvik ettim yarışmaya katılması için. Çünkü hem çok bilgili, alanı dışında çok fazla bilgisi var. Beni çok şaşırtıyor o konuda. Hem de yorum yeteneği çok gelişmiş olduğunu düşündüm. İyi ki de burada, bol şans diliyorum kendisine.
Filminde oynadınız mı siz de?
Hayır, <laughs> hiç benlik değil, yok. <laughs>
İzlediniz mi peki?
İzlemek nasip olmadı henüz ama çok fazla oyununa gittim. Bakalım.
Sahnede izlediniz.
Evet, çok gördüm kendisini.
Bugün de burada destek olacaksınız.
Aynen.
Murat Bey, ablam korku filmi izleyemiyorum diye benim filmimi izlemedi.
Hı hı.
Sizin filminiz korku filmi miydi?
Gerilim filmi, diyorum ki korkmayacaksın, yalnızca şöyle koltuğunu sıkacaksın. Ama hayır, izleyemem dedi ve izlemedi. İzlediler sağ olsunlar.
Tam benim aslında şeyimdir, zevkimdir korku filmleri ama benimki nasip olmadı izlemek diyelim. Ablamız korkar, büyüğümüz yani.
Pekala. Pınar Hanım, kuralları biliyorsanız başlayacağız.
Biliyorum, başlayabiliriz.
Yarışmamız başlıyor.
Hangisi çok öfkeli biri hakkında söylenen ifadelerdendir? A. Gözünden bakıyor. B. Kulağından duyuyor. C. Ağzından konuşuyor. D. Burnundan soluyor.
D. Burnundan soluyor. Son kararım.
İkinci soruda sıra, ilk baraj sorusu.
Hı hı.
Gelsin lütfen. Bir çocuk tekerlemesinde bezirgan başına verilen komut hangisidir? A. Aç kapıyı. B. Yak sobayı. C. Kur masayı. D. İç bozayı.
Onu çok iyi biliyorum. Küçükken çok oynamıştım. A. Aç kapıyı. Son kararım.
Tebrikler efendim. İlk aşamayı geçtiniz. 1000 lirayı garantilediniz.
Teşekkür ederim.
Sırada üçüncü soru var. 2000 lira değerinde geliyor. Hangi taşıtın adının sonuna et eki getirildiğinde o taşıtın küçük türüne verilen ad ortaya çıkmış olur? A. Tren, B. Sandal, C. Kamyon, D. Zeplin.
C. Kamyon. Son karar.
Dördüncü soruda sıra. 3000 lira değerinde sorumuz. Gelsin efendim. Hangisi bir köpek balığı türünün ön adıdır? A. Büyük sarı, B. Büyük beyaz, C. Büyük kırmızı, D. Büyük siyah.
Büyük sarı, büyük beyaz, büyük kırmızı, büyük siyah. Bunlarla ilgili çok fazla bilgi sahibi değilim. İlgi alanımın da dışında ben seyirciye sormak istiyorum.
Tabii ki sevgili seyirciler, hangisi bir köpek balığı türünün ön adıdır? A. Büyük sarı, B. Büyük beyaz, C. Büyük kırmızı, D. Büyük siyah. Süreniz 10 saniye. Seyircilerimizin %75'i B şıkkı büyük beyaz demiş.
Evet. Seyircilere güveniyorum. Çok teşekkürler. B. Büyük beyaz son kararım. Çok sağ olun. <laughs> Dördüncü soru.
Sırada 5. sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz sesli bir soru. Önce dinleyeceğiz, sonra soru gelecek efendim.
Gel sen ne çektiğimi bir de bana sor. Nerede nasıl yaşarım bir de bana sor. Evlerin ışıkları bir bir yanarken bendeki karanlık gel de bana sor.
<laughs>
Dinlediğiniz şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Barış Manço, B. Erkin Koray, C. Alpay, D. Erol Evgin.
Cevaplamaktan çok şarkıyı söylemek daha hoşuma gitti. <laughs> D. Erol Evgin son kararım.
Şarkı söylemeyi seviyorsunuz galiba.
Çok seviyorum ve ilk fırsatta özellikle de Arapça şarkılar söylemeyi çok seviyorum.
Öyle mi?
Hayran olduğum ve idolü olduğunu düşündüğüm bir oyuncu, model, sunucu, bir anne ve şarkıcı birisi var. İsmini söylemem gerekiyor mu bilmiyorum.
Siz bilirsiniz.
Serin Abdelnur. Onun şarkılarına bayılıyorum.
Bir kuple alalım mı?
Tabii ki. <laughs> Bayılırım. <laughs> عليك عيوني روحي فيك بالدنيا حلوة بلديك أول مرة شفته رحت ليك بقلبي لي سلمت وبان.
Demek öyle. Bir alkış alalım o zaman.
<laughs>
Şarkıda neden bahsediyor biliyor musunuz?
Hiçbir şey bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama sevdiğine biraz olabilir <laughs> çünkü sevdiğine <laughs> evet aşık bir kadın belli ki.
Ya kötü bir şeyler söylüyorsa? <laughs> Ya bence güzel şeyler söylüyor gibi geldi bana.
<laughs>
Belli ki. Altıncı soruda sıra efendim.
Evet.
7500 lira değerinde sorumuz.
Hı hı.
Gelsin lütfen. Fizikte tek bir noktaya doğru yönelen ışınları anlatmak için kullanılan ifade hangisidir? A. Aynısak, B. Yeknesak, C. Yakınsak, D. Varsak.
Ah. Yarı yarıya hakkımı kullanmak istiyorum.
Pekala. İki tane yanlış cevap eleyelim lütfen.
C yakınsak, D varsak.
Tek bir noktaya doğru yönelen ışınlar. Tek bir noktaya doğru yönelen, anlatmak için. Tek bir noktaya. C yakınsak son kararım. Çok heyecanlı davrandım biliyorum. Ve çok fevriyim şu anda bence. <laughs> Woo! Kardeşim teşekkür ediyorum. İyi ki geldin. <laughs>
Kime efendim?
Kardeşime teşekkür ediyorum. İyi ki geldim diyorum şu anda. <laughs>
Siz mi başvurdunuz?
Evet, ben başvurdum. Ben de üniversite sınavına girerken ablamı götürmüştüm. Annem gelmesin dedim, çok heyecanlanır, sen gel. Sanki gezmeye gidiyormuşuz gibiydi. Şimdi ben onun aynısını yapıyorum.
Kendiniz için de başvurmuş muydunuz?
<laughs> Hayır. Yani o konulara girmeyelim. Ablamı attım. Dedim bakayım nasıl oluyormuş.
Ailenin hep medeni cesaretlisi ben oluyorum genelde. Her şeyi atlarım.
Önce sizin de deniyorlar her şeyi.
Evet.
Sonra eğer, şimdi mesela başvuracak mısınız?
Belki olabilir. Yani.
Hala emin değilsiniz yani.
Hala emin değilim.
Peki. İkinci baraj sorusunda sıra efendim.
Evet.
Telefon jokeriniz saklı.
Evet.
15 bin lira değerinde bu sorumuz. Doğru cevaplarsanız 15 bin lirayı garantileyeceksiniz. Bir de çift cevap joker hakkı kazanacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırım.
Sorumuz geliyor. 7. soru, ikinci baraj sorusu. Meg, Chris, Stevie hangi çizgi dizinin baş karakterlerindendir? A. The Simpsons, B. Rick and Morty, C. South Park, D. Family Guy.
Telefon hakkımı kullanacağım.
Tabii ki son jokerinizdi.
Evet.
Jokerleri tanıyoruz efendim. Ece Özinan, Arda Yapar, Berk Yıldız. Kimi arayalım?
Canım arkadaşım Ece Özinan. Evet, onu seç.
Ece Hanım mı arayalım?
Evet.
Pekala. Kimdir efendim? Arkadaşınız.
Ece benim konservatuvardan beri, birinci sınıftan beri tanıdığım arkadaşım. Kol kola yan yana diz dize. Çok sahneler paylaştık kendisiyle. Şu anda öğretim görevlisi, ders veriyor.
Hangi okuldu?
Haliç Üniversitesi Konservatuvar Tiyatro. Oradan mezunuz.
Ece Hanım iyi akşamlar. Ben Murat Yıldırım. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi akşamlar, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Hazırsanız sorunuz gelecek efendim. 30 saniyede süreniz olacak.
Tamam.
Buyurun.
Ece, Meg, Chris ve Stewie hangi çizgi dizinin baş karakterlerindendir? Meg, Chris ve Stewie, The Simpsons, Rick and Morty, South Park, Family Guy.
Family Guy. Eminim.
Çok tatlısın, çok teşekkür ediyorum. İyi, iyi ki varsın. <laughs>
İyi şanslar. Çok öpüyorum seni.
Ben de seni tatlım, hoşça kal.
Hadi bay bay.
Çok luliş ya. <laughs> D, Family Guy son kararım.
Tebrik ediyoruz. İkinci baraj sorusunda bilerek 15 bin lirayı garantilediniz. Bir de çift cevap joker hakkı eklendi. Annemize soralım efendim. Nasıl yarışıyor sizce Pınar Hanım?
Çok iyi gidiyor bence. Çok şans diledim ona. Şansı bol olsun. İnşallah devamını bekliyorum.
Teşekkür ederiz. Sizce?
İyi gidiyor. Yani daha sakin, kontrollü. O yüzden iyi.
Ben. <laughs>
Ben, <laughs> evet sen.
Heyecan devam ediyor mu?
Çok fena, ben şu an deli gibi bastırıyorum o duygularımı. <laughs>
Buradan öyle gözükmüyor valla.
<laughs>
Heyecanını bastırması için bir şey söylemek ister misiniz?
Onu seviyoruz. Olmazsa da sorun değil yani. Şey yapmasın, çok da kasmasın <laughs> bence.
Yok, gayet iyi zaten şu anda. 15 bin lirayı garantiledi.
Evet, gayet iyi, kesinlikle.
Bir de çift cevap joker hakkı eklendi efendim. 30 bin liralık soru açılacak şimdi.
Kesinlikle bence de.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Sorumuz geliyor. 8. soru 30 bin lira değerinde. Hangisi 20 yaş dişi için kullanılan ifadelerden biridir? A. Akıl dişi, B. Gençlik dişi, C. Çile dişi, D. Yaban dişi.
Genellikle <laughs> 20 yaş dişleri herkesi çektiriyor. Ya çürüyor, ya içeride kalıyor, ya yamuk çıkıyor, bir şey oluyor ve insanlar çile çekiyorlar. Bu gerçek. Ama gençlik olduğuna eminim. Çünkü hani 20 yaş gençlik dişi diye ben genellikle 20 yaş demem. Hep yanında bir o kelimeyi tamamlama gibi bir huyum vardır. Duyduğum şeyleri de günlük hayatta hep kullanırım. 20 yaş gençlik dişi de kendim çok fazla kullandığım bir terim. Ama ben yarı yarıya mı demiş?
Çift cevap joker hakkı.
Ha, çift cevap. Çift cevabı da burada kullanmak istiyorum.
Kullanıyorsunuz.
Ve emin olmak istiyorum ama bana kalırsa gençlik dişi ama ben yine de kullanacağım.
Kullanıyorsunuz.
Evet, son kararım.
Pekala. Hangisiyle başlayalım efendim?
Gençlik dişi. <laughs> Gençlik dişi yani.
Gençlik dişi mi diyorsunuz?
<laughs> Evet. Gençlik dişi diyorum.
B. Gençlik dişi. Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız.
Son kararım.
Evet, gençlik dişi değilmiş cevap. A. Akıl dişi, C. Çile dişi, D. Yaban dişi.
Aa, yaban dişi de olabilir ama çünkü bize insanların hani geçmiş nesillerden kalıtsal olarak evrim geçiriyoruz ve hala evrimleşiyoruz. Şu an 20'lik dişlerimizi et çil olmadığımız için, hani kopara ısıra yemediğimiz için kullanmıyoruz ve dolayısıyla artık küçülmeye başladılar. Bunlar yabanilik, eski çağlardan kalma olduğunu düşündüğüm bir şey.
Bir diş doktoruna sormuştum. Aslında onlar bizim yedek dişlerimiz. İlerleyen zamanlarda diş dökülmelerinde onlar yedek diş olarak kullanılabilecek demişti bana.
Yedek. Diş dökülmeleri ve yedekler.
Yedek lastik gibi. <laughs>
<laughs> Aynen. Yolda kalınca. Ne zormuş ya. <laughs> Yaban dişi demek istiyorum yani yine. Bunda.
Emin misiniz?
Eminim, son kararım. Ah Pınar.
Akıl dişiymiş efendim cevap.
<laughs>
15 bin liranız hayırlı uğurlu olsun. Bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ediyorum arkadaşlara, herkese. Yani bilmiyorum ki. <laughs> Güzeldi. Sizinle de tanışmak harikaydı. Eşinize de selamlarımı iletin.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir aile oldu.
Çok teşekkür ediyorum.